Konuğumuzla devam edelim şimdi. Zira Türkiye'de halka arz süreci hızla devam ediyor aslında. Halka arz gerçekleştiren şirketlerden bir tanesiyle devam edeceğiz. Penta Teknoloji dün itibariyle talep toplama dönemi başladı. Bugün de devam edecek. Penta Teknoloji Genel Müdürü Mürsel Özçelik bugün konuğumuz olacak. Mürsel Bey merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Semra Hanım, sağ olun.
Şimdi öncelikle Penta Teknoloji'yi tanımadan önce isterseniz halka arz sürecini biraz konuşalım. Dün itibariyle talep toplama başladı.
Tabii.
6-7 Mayıs tarihlerinde talep toplama gerçekleşecek. Biraz detayları alalım isterseniz sizden. Ne kadarlık bir halka arz gerçekleştiriyorsunuz? Sonrasında da halka arzdan sonraki planlarınız nedir? Halka arz geliriyle Penta Teknoloji olarak neler yapmayı planlıyorsunuz?
Halka arzla ilgili önce şunu söyleyeyim. Yani üst fiyattan satılırsa 800 milyon TL'lik yaklaşık bir halka arz büyüklüğünden bahsediyoruz. Geçen hafta Perşembe onaylandı söylediğiniz gibi SPK tarafından. Bugün ve yarın da talep toplamayla devam ediyoruz. Halka arzdan gelen gelirlerin büyük bir kısmı şirketin içine, öz sermayesine gelecek ve bu da özellikle teknoloji pazarında en büyük sermaye ve öz kaynak gücü çok önemli olduğu için biz de öz kaynağımızı ciddi anlamda güçlendireceğiz.
Evet. Şimdi tabii pandemi teknoloji ve bilişim sektöründe ciddi bir değişim getirdi aslında. Dijitalleşme çok uzun yıllara yayılabilecek o dijitalleşmenin çok kısa bir süre içerisinde gerçekleştiğini gördük. Eğitim, çalışma hepsi bunların evden yapılmaya başlandı. Dolayısıyla da aslında teknolojiye olan ihtiyaç ve kullanım oranları da ciddi oranda artış gösterdi. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz Penta Teknoloji olarak? Yani pandemi teknoloji sektörüne hem Türkiye'de hem de dünya genelinde nasıl bir yansıması oldu?
Hem dünya, zaten bir önceki haberinizde izlediğim kadarıyla Avrupa Birliği de çiple ilgili önlem almaya çalışıyor.
Hı hı.
Aslında bu teknolojiye olan talebin artmasından kaynaklanan bir konu.
Hı hı.
Biz bunu yani bu kadar kısa mesafede, kısa zamanda beklemiyorduk. Yani 2000, bundan 5 sene, 10 sene sonra olacak gelişmeleri pandemi çok hızlı bir şekilde bütün dünyada insanlara yaşattı. Ve teknolojinin ihtiyacı, hatta bir dönem biliyorsunuz bilgisayar kullanımı azalmıştı. Özellikle ülkemizde çok azalmıştı. Daha çok her şey telefondan olacak düşüncesi vardı. Ama pandemiyle beraber bilgisayarın bir üretim aracı olduğunu, eğitim aracı olduğunu, uzaktan çalışma aracı olduğunu ve bugün bizim yazılımcılarımız, bilgisayarcılarımız bir şeyler geliştirecekse, YouTuber'lar bile bir video geliştirecekse bir bilgisayara ihtiyacı var. Günün sonunda tüketim aracı olarak kullanılan telefon Mutlaka bir üretim aracı olan bilgisayara ihtiyacı var. Bütün dünyada bilgisayara talepler çok arttı. Bütün dünyada bilgisayar satışları çok arttı. Türkiye'de yalnız dünyadan biraz daha fazla arttı. Sebebi Türkiye'miz bu konuda birazcık geri kalmıştı. Özellikle 2012'den sonra Türkiye'de bilgisayar kullanıcısı sayısı, bilgisayar satışları düşmüştü.
Hı hı.
Geçtiğimiz sene bilgisayar sayısı %50 oranında arttı. Bu sene ilk çeyrekte de aynı güçlü büyüme devam ediyor.
Hı hı.
Bizim geçen seneki ciromuz TL bazında %50 arttı. Bu sene ilk çeyrek daha fazla bir büyüme var açıkçası. Daha yüksek bir oranda büyüme var. Bu devam edecek gözüküyor. Çünkü geçtiğimiz sene Türkiye'ye yeterince ürün de getiremedik. Biz teknoloji sektörünün ana oyuncularından biriyiz. Biz ve 3-4 firma ne kadar fazla ürün getirirse ve ne kadar iyi şartlarda ürün sağlayabilirse Türkiye o kadar dijitalleşiyor.
Hı hı. Hı hı.
O kadar fazla ürüne ulaşabiliyor. Biz de bu büyümeden daha etkili faydayı sağlamak ve daha güçlü olup daha büyük işlere ve Türkiye'nin teknolojik dönüşümüne de imza atabilmek için açıkçası halka arzın doğru zamanda olduğunu düşünüyoruz. Halka arz için en doğru zaman olduğunu düşünüyoruz.
Hı hı hı. Peki pandeminin getirdiği bu değişim, dönüşüm, yani bilişime, teknolojiye olan ilginin artması kaynaklı yaşanan bu değişimin kalıcı hale gelmesini bekliyor musunuz? Yani pandemi sonrasında da örneğin uzaktan eğitim, işte uzaktan evden çalışma modellerinin daha fazla yaygın ve kalıcı hale gelebileceği belirtiliyor. Dolayısıyla bu da teknoloji pazarına olan ihtiyacı ve yeni ürünlere olan ihtiyacı da artırmasını bekliyor musunuz? Yani pandemi sonrasında da bu yaşanan değişim kalıcı hale gelecek mi sizce?
Şunu söyleyeyim, biz bugün zorunlu olarak uzaktan çalışıyoruz.
Hı hı.
Zorunlu olarak uzaktan eğitim alıyoruz. Ama pandemi geçtiği zaman aslında bunun ne kadar konforlu bir konu olduğunu herkes isteyecek, yaşayacak. Çünkü bundan sonraki süreçte çalışanlarımıza biz nereden çalışmak istiyorsan oradan çalış dememiz lazım. Çünkü bu imkanı veren şirketlere eleman kaybedebiliriz. Ya da çünkü insanlar evden de çok verimli çalıştılar. Hatta çok fazla çalıştılar. Ben uzaktan çalışan tüm beyaz yakaya bu dönemde çok fazla mesai saatleri kayarak çalıştıkları için de teşekkür ediyorum. Çünkü çok özverili çalıştılar. Ama mesai bir şey bitti, pandemi bitti. İnsanlar normal hayatta o sabahki trafiği tekrar çekmek isteyecekler mi? Yoksa evden hemen çalışmaya başlayacaklar mı? Yani yeni dönem hibrit çalışma modeli bence ve hibrit çalışma modelinde de tam tersine hem evde bilgisayar lazım hem işte bilgisayar lazım.
Hı hı.
Notebook'unuzu taşısanız bile aksesuarınız lazım, monitörünüz lazım.
Hı hı.
Taşıyamayacağınız ürünlerden iki tane lazım.
Hı hı.
Dolayısıyla hatta eğitim. Bugün şimdi bizim en büyük problemimiz dijital dönüşümde öğretmenlerimize bu bilgisayarı etkin kullanım, bu programları etkin kullanımı milyonlarca öğretmene çok kolay değildi. Ama şu anda En köy öğretmenlerimiz bile bilgisayarı çok iyi kullanan, bu sayede çok iyi eğitim veren yapıya geldi. Sadece halkımızın her kademesinde bu teknolojiye ulaşım imkanı yok. İnşallah önümüzdeki dönemde daha ucuz ürünlerle herkesin teknolojiye ulaşıp herkesin bilgiye ulaşacağı, Türkiye dışındaki okullara da uzaktan eğitim, öğretmenlere de uzaktan eğitim alabilme imkanı sağlayacak. Aslında çok önemli bir imkan sağlıyor bu bahsettiğimiz konu. Çünkü bu kullandığımız yazılımlar da siz de kullanıyordunuz. Bundan bir sene önceki konferans yazılımları, uzaktan erişim yazılımları, toplantı yazılımları da çok gelişti. Bu bundan sonra da zaten hayatımızın bir lüksü olarak kalacak. Bugünkü zorunluluklarımız yarının lüksü olarak hayatımızda kalacak.
Hı hı. Peki üretim tarafına baktığımızda da aslında yani bilmiyorum benzerlik taşır mı ama tarihte yaşanan büyük salgınlar hep mutlaka ekonomik ve sosyal anlamda ciddi değişimlere ve dönüşümlere neden olmuştur. Yani şu an yaşadığımız Covid-19 pandemisi de herhalde bizlere getirdiği en büyük değişim ve dönüşüm dijitalleşme alanında olacak. Üretim tarafına baktığımızda yeni teknolojiler ne olacak? Pandemi bu tarafta bir değişime yol açtı mı? Pandemi sonrasında dijitalleşmeyle birlikte üretim teknolojileri yenilenecek mi, revize edilecek mi? Nereye doğru ilerliyor süreç orada sizce?
Öncelikle şunu söyleyeyim, zaten bu çalışmalar yıllardır işte internete bağlanabilen buzdolabından çamaşır makinesine kadar artık her şey, hatta bugün arabalarımız internete bağlanarak otonom araçlardan bahsediliyor gelecek dönemde. Araçların otonom olması illa otonom gitmesi anlamına gelmiyor ama araçlar bu özelliği yavaş yavaş taşıyacak. Yollarımız hazır olduğu zaman. Dijital yaşam, dijitalleşme insanların hayatını çok kolaylaştırıyor. Penta Teknoloji zaten 2000'li yılların başlarında, hatta 1997'den beri dijitalleşme kültürüyle, hatta kurulduğu ilk gün o günün şartlarındaki en dijital ürünleri kullanarak başlamıştı.
Hı hı.
Teknolojinin en son halini kullanan bugünkü restoranlarımız bile, dijitalleşmiş restoranlarımız bile hala kapalıyken iş yapıyor. Dijitalleşemeyenlerin işi bir miktar daha zor.
Hı hı. Hı hı. Aslında bu süreçte dijitalleşmenin gerisinde kalan işletmelerin de hızla aslında bu sürece ayak uydurduğunu gördük. Bu sayede de aslında işlerini devam ettirdiğini gördük.
Evet.
Türkiye'de şöyle bir baktığınızda yani bu dijitalleşmeyle birlikte riskler de beraberinde geliyor aslında. İşte siber saldırılar gibi bu süreçte siber saldırılar da bütün dünya genelinde çok arttı aslında. Buna dair tedbirler, önlemler, geliştirilen yazılımlarda şu anda ne noktadayız?
Öncelikle şunu söyleyeyim, bizler de aynı zamanda bu yazılımların Türkiye satıcılarından biriyiz.
Hı hı.
Türkiye'deki distribütörlerinden biriyiz. Bu yazılımlar da hem gelişiyor ama bu yazılımlara işletmelerimiz yeterince yatırım yapmıyordu. Bir şey olmaz kültürü vardı ama uzaktan çalışmadan sonra özellikle ilk sene, yani ilk sene insanlar bilgisayarlarını, notebooklarını aldılar.
Hı hı.
Bazıları bunları ötelediler, bazı kurumlar pandemi sebebiyle, ama önümüzdeki yıllardan itibaren özellikle güvenlik yazılımları olmazsa olmaz. Çünkü yani kapıya sitelerde nasıl ki güvenlik koyuyorsanız ağınızın da önüne mutlaka güvenlik yazılımları koyarak orayı engellemeniz lazım. Bu olmaz, başka çaremiz yok yani.
Hı hı.
Yoksa açık kalmaması lazım.
Hı hı. Hı hı.
Bu konuda hem yerli yazılımlar hem yabancı yazılımlar çok hızlı gelişiyor. Ama Türkiye'mizin bir konuda sorunları vardı. Türkiye'deki teknolojik dönüşüm ve işlem hacmi Avrupa'daki gelişmiş ülkelerin 20'de bir %5'leri seviyesindeydi. Yani benzer nüfuslu ülkelerde %5'lerde kalıyorduk. Dolayısıyla hani gelir seviyemiz %20'lerdeyken teknoloji harcamalarımızın %5'te kalması aslında bizim bundan sonraki yıllarda teknoloji pazarının katlanarak büyümesi gerektiğini söylüyor.
Hı hı.
Zaten KPMG'nin 2020'de bir Covid-19 CEO araştırması yapmıştı. Bu araştırmada dünyada %75 olan müşteri deneyiminin dijitalleştirilmesi sorusuna Türkiye'de CEO'ların %90'ı dijital kusursuz müşteri deneyimini şeye koydu, dijital dönüşümüne gündemine aldı. Dolayısıyla Türkiye'de de önümüzdeki yıllarda biz kurumsal pazarda da ciddi bir dijital dönüşüm bekliyoruz.
Hı.
Ama hala bilgisayar sayıları Türkiye'de yeterince gelmiyor. Orası da çok büyüyeceğini düşünüyoruz. Yani teknoloji sektörünün önü açık.
Evet, yani ciddi bir değişim dönüşümü de getirecek gibi görünüyor aslında bu süreç ve bu süreçte aslında kalıcı hale gelecek gibi görünüyor. Peki yerli yazılım ya da işte yerli programların oranı şu anda nasıl Türkiye'de? Yani yazılım sektöründe ciddi bir ilerleme kaydettiğimizi görüyoruz aslında ama hala herhalde bazı ülkelerin seviyesine gelemedik. Ne dersiniz?
Belli
Yani yerli yazılımlar, yerli programlar geliştirme noktasında şu anda Türkiye hangi aşamada sizce?
yine IDC'nin verileriydi galiba. 2019'da bir toplantıda hatırladığım kadarıyla Türkiye'deki yazılımcı sayısı, yani ICT elemanı sayısı, bilişim dünyasında çalışan insan sayısı 200 binlerin altındaydı.
Hı hı.
Ama İngiltere'ye baktığımız zaman bu 1 milyon 200 binlerde. Öncelikle Türkiye'de yazılımcıların, ben bir bilgisayar mühendisi olarak bunu söylüyorum. Hatta benim iki oğlum var, ikisi de yazılımcı oldu. Bilgisayarcı oldu, bilgisayar mühendisi oldu diyeyim. Dolayısıyla Türkiye'deki bilgisayar mühendisleri sayısının artması, yazılım mühendisleri sayısının artması lazım öncelikle. Ve Türkiye'nin dijitalleşmesine çok katkı sağlamak gerekiyor. Biz bence burada çok önemli bir kalkınma başlatmak gerekiyor.
Hı hı. Evet, zaten bakanlıkların böyle bir çalışması da var aslında yazılımcıların desteklenmesiyle ilgili.
Evet.
Peki çok teşekkür ederiz Mürsel Bey. Çok sağ olun yayınımıza katıldığınız için.
Peki, sağ olun. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Penta Teknoloji Genel Müdürü Mürsel Özçelik'le değerlendirdik. Hem Penta'nın halka arz sürecini hem de teknoloji sektöründe yaşanan gelişmeleri. Kahve arasında noktalıyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.